Youtube hoş geldin. Saga'nın hesabına wish atacağız. yüz on beş wish'imiz var. Ee, Cyno'nun mızrağı var ve Cyno istiyoruz. Ee, Saga'cım başlıyorum o zaman, hazırsan. Piti'ye bakalım, dur. Piti'ye bakalım. Pitimiz kaç? Ee, pitimiz dört. Oo, hadi bakalım. Hadi bakalım ve rate up'ımız yok. Saga çıkmazsa canım sağ olsun. <laughs> Tamam mı? Çıkmazsa canım sağ olsun. Başlıyorum o zaman on ilk onudan. Başladım. Pitimiz dörttü. Pitimiz on dört. Koleyi aldım sana bir tane. Piti yirmi dört. Hadi. Ah be, erken pitte gelmiyor ya böyle şeyler. Oo, bir tane Bennett'in oldu. Bir tane Barbara'nın oldu. Yani zaten vardı. Constellation'larını attı. Piti otuz dört. Hadi lan. Gelmedi. Vay, şey aldım sana. Layla aldım. Layla. Onu kullanırsın. Aga piti kırk dört. Hadi lan. Güzel bir şey. Ah be. Favonius Codex galiba o silah. Piti elli dört. Ananın. Ya. İyi, Yao Yaon da oldu. Barbaran da oldu. Piti altmış dört. Hadi gel artık daha. E B'sinin. Koleyi. Bastım. Piti yetmiş dört. Hadi lan. Vay anasına be. Ne hesapmış arkadaş ya. yetmiş dört tek tek atacağım. Piti yetmiş beş. Ben mi yanlış hesapladım oğlum? yetmiş beş tane atmadık mı? yüz on dört aynen. Piti yetmiş altı Saga. Saga. <laughs> Eriyor Saga. Piti yetmiş yedi. Ananı avradını, hala mor geliyor ya. Çıldıracağım. La koley moley bu ne oğlum? Piti yetmiş sekiz. Gelmiyor lan. Piti yetmiş dokuz. seksende geldi, seksende elim ayağım titriyor. <laughs> Piti seksen abi. Piti seksen abi. Abi yok, gelmiyor ya. Piti seksen ya. Piti seksen bir. Çüş anasının amı yani gerçekten. Piti seksen bir, piti seksen iki. Ah geliyor. Hadi, hadi bakmıyorum. Ne geldi? Ne geldi ben görmedim. Ne geldi? Ne geldi? Umarım istediğim şeydir. <laughs> Ne geldi Ali?
İs- İstediğin şey abi, evet.
Yayında mısın? Cyno mu?
Bak bak baksana abi.
Aa, hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Kanka. <laughs> Kaç? seksen iki pistte Tighnari mi?
Kanka çok üzgünüm. <laughs> Çok üzgünüm Saga, özür dilerim. Özür dilerim Saga. seksen iki pitde Tignar'ı kaybetmek so sad. Yapacak bir şey yok. Kanka yeni bir karakterin oldu öyle bak.
Başka bir şey kalmadı mı?
<laughs>
Onları at belki çıkar düşüktü.
Yok, onları atayım mı? İstiyor musun? Ama güzel karakter fena değil. Devam mı?
Devam yazdım. Evet.
O zaman hepsini atıyorum.
Star Glitter'ları falan da harca.
Pitimiz sıfır. Attım. Piti on.
otuz yedi tane de var abi çıkar ya.
Piti yirmi. Nerede bizde şans erken pitte bir şey? Piti otuz. Kiki gelmedi en azından. O da bir bakış açısı, <laughs> doğru. Piti otuz.
Ay peki iyi.
Şimdi şuradan şunları bir toplayalım.
Filmleri boş.
sekiz tane buradan aldım. iki tane de burada varmış. on. Piti kırk. Gelmiyor. Saga devam. Piti kırk bir. Nayda arttırmayı bir daha düşüneyim ben. <laughs> Kanka ben biraz böyleyim ya. Biraz. seksen üç piti de Tighnari. Piti kırk bir, kırk iki. kırk üç. Piti kırk dört. Geliyor musun? Gelmedi. Piti kırk beş. Gelmedi. Piti kırk altı. Piti kırk yedi abi. kırk yedi piti. Banner'ın gitmesine on dört gün var. Welkin Moon'un var. on beş bir şey oradan alacaksın. Etkinliklerle vesaire falan alırsın. Muhtemelen alırsın. Rate up'ın var. Haberin olsun kanka. Ama banner bitmeden çıkar Saga abem. Anla ki rate up var.
Star Glitter'ları al abi.
Sıkıntı yok. Star Glitter'ları aldım. Ama
Bir tane daha wish geliyor şeyden.
ha, bir tane daha var. Bunu da alayım. Stardust Exchange'den yok. Bu ay almış. Hadi bir tane daha attım. Piti kırk sekiz. Hadi lan son. Allah kahretsin lan oğlum, sarı zannettim mormuş ya. Ne geldi? Favonius Great Sword. Kankam bu şekilde, kusura bakma. bir x daha atabiliyorsun. Ozancım hoş geldin. Mavi var mı? İki tane de mavi atayım mı? Belki dilak mülak çıkarırız. Atayım mı iki mavi daha?
Çıkar mı ya? Boş şey.
Saga sen bunun stresini gece atarsın. <laughs> Yani ben orada olmak istemezdim şu an Saga'nın yanında. Ben en son bulunmak isteyecek, yani yanımda olmak isteyecek kişi en son benim herhalde Saga'nın şu an. Mavileri de harcayayım mı? İstiyor musun?
Aga seksen üç piti de Tighnari ne ya? At at. Zaten amına koydun diyorsun hesabını. <laughs> Anladım kanka. <laughs> Mavide pitin kaçtı ki senin? İki tane atıyoruz. Abi bir tane mor bir şey geliyor. Bu ne? Sacrificial. Mavide pitimiz kaç? Bir bakalım, iki tane attık şimdi, onları saymayacağız. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yok pardon otuz bir, yok otuz. Aynen otuz bir piti mavide de. otuz iki otuz üç oldu. Evet Sagacım. Özür dilerim. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum kanka, özür dilerim. Kendine iyi bak.